Herkese iyi akşamlar. 20 dakikada ben Fatma Karaağaç, Türkiye'nin ve dünyanın öne çıkan bu başlıklarını birbirlerine sormaya devam ediyorum. Profesör Doktor Öner Günçavdı bizimle birazdan beraber olacak. Neleri konuşacağız? KKM'yi memura ve emeklisine verilecek zammı. Hiç şüphesiz Macaristan sonrası yapılan açıklamaları, Cumhurbaşkanı'nın önemli açıklamalarına ekonomiyle ilgili bunları konuşacağız. Ama öncesinde bir duyurumu hemen hızlı bir şekilde yapayım. Yayın anında yayını beğenmeniz, stickerla destek olmanız, yeni gelenlerin katıl butonuna basması çok çok önemli. Hocamız da katıldı. Öner Hocam, hoş geldiniz yayınıma.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. KKM ile ilgili Merkez Bankası önemli bir karar aldı ama gece yarısı aldı yine. Bir düzenlemeye gidiliyor. Artık KKM'nin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle bu adımın rasyonel olup olmadığını sormak isterim ve orta vadede bizi neler bekliyor? Çünkü bir yandan da bankalara mevduata yöneltmelerini, yani Türk lirasına dönmelerini istediler. Burada KKM yatırımcısı acaba Türk lirasına döner mi? Ve orada da bankanın ne yapması gerekir müşterisini tutabilmesi için?
Her şeyden önce bu KKM uygulaması ya kararı doğru bir karar. Yani eninde sonunda buradan çıkmak gerekiyordu. Ancak yani bu ciddi bir zarar verdi Türkiye ekonomisine. Böyle bir kararı aldıktan sonra vatandaş elbette şunu sormalı kendine. Biz neden bu noktaya geldik ya da bunu niye yaptık diye. Çünkü daha dün bunu yenilikçi olarak sunan bir siyasi anlayış vardı. Hatırlarsanız Sayın Nebati bu konuda çok iddialıydı ve bunu bir siyasi yenilik, finansal bir enstrüman yeniliği olarak da ifade ediyordu. Ama o günlerde de bunun Türkiye ekonomisinin, bütçe üzerine ve enflasyon üzerine ciddi maliyetler yükleyebileceği söylenmişti. Bunlara kulak tıkandı ve aradan geçen bunca zamandan sonra 2001 yılının Aralık ayıydı. O müthiş kur atağından sonra gerçekleşmişti. Bu uygulamanın kamu maliyesi üzerine yaptığı bu etkiden, yüklediği yükten sonra vazgeçilmesi gündeme geldi. Elbette olumlu bulmakla birlikte bunun neden buna sebep verildi, bu kadar maliyete biz neden katlandık, bunların da insan ister istemez soruyor ve cevabını arıyor. Benim gördüğüm kadarıyla ben her şeyin bu kadar güllük gülistanlık olduğunu düşünmüyorum iktidar tarafında. Bu uygulamanın lehinde olanlar, aleyhinde olanlar var ve benim gördüğüm kadarıyla Hafize Gaye Erkan hanımefendi ve Mehmet Şimşek beyefendinin başını çektiği kampın bir kazanımı olarak düşünüyorum iktidar cenahında. Elbette buna itiraz edenler de muhtemelen vardır. Ancak şöyle bir durum da var. Bunu da açıkçası ifade etmeden geçmek istemem. Bizim bugün KKM'ye neden olan sebepler vardı. Bunlardan bir tanesi enflasyondu. Diğeri de enflasyon faizlerle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın sahip olduğu ideolojik bir takım düşünceler söz konusuydu. Bu konularda herhangi cayma söz konusu değil. Yani vatandaş bir alternatif olarak, yani dolara gitmemesi için bir alternatif olarak sunulan bu enstrümanın yerine neyi koyacağı net değil. Yani zeytinyağı mı, gıdayı mı, ne bileyim bakliyatı mı koyacak, arabayı mı, konutu mu koyacak? Vatandaş kendi parasını, tasarruflarını nasıl değerlendirecek? Bu konular net değil. Çünkü bu uygulamalardan sonra muhtemelen bankalar kendi inisiyatiflerinde bırakıldığı takdirde bunu arttırmak, faizleri arttırmayabilirler. Müşterisine göre, adamına göre muamele yapabilirler. Dolayısıyla bunun toplamda mevduatlar üzerinde, mevduat faizleri üzerinde etkisi olmayabilir. Bunu zaten bugünden itibaren görmeye başladık. Mevduat miktarınız neyse ona göre özel faiz oranları sizlere önerilebiliyor. Şimdi böyle bir ortamda vatandaş nasıl TL'ye döner? Genel tasarrufçu nasıl Türk lirasına yatırım yapar? Bu konular şüpheli. Bunlar kısa dönem etkileri ama uzun ve orta dönemde bundan cayılmış olması Türkiye'nin, Türk ekonomisinin lehine sonuçlar doğuracaktır. Ancak yine tekrar ediyorum. Mesela Perşembe günü dananın kuyruğu kopacak. Muhtemelen %20'ler civarında bir faizle karşılaşacağız. Faiz artışı verecek. Bu tepki, bu uygulamayı desteklemek maksadıyla Merkez Bankası Para Kurulu faizlerde artışa devam edecek. Bu yüksek bir olasılık. Tabii hiç kimse bunu bilemez. Yani Türkiye'de bu tip tahminleri yapabilmek sadece medyumlukla ilgili bir şey. Dolayısıyla hani bizler de iktisatçıyız neticede. Mevcut koşullarda, iktisadi koşullara göre yorum yapıyoruz ama beklenilen %20'ler civarında bir faiz kararı. Bunun üzerinde olursa ne ala. Bu da tabii ki üzerinde bir faiz artışı da şu andaki Merkez Bankası yönetimi açısından ciddi bir kredibilite kazancı olacaktır. Hem onlar için hem de Mehmet Bey için. Ancak hala enflasyonla ilgili şüphelerimiz devam ediyor. Enflasyonun düşeceği yönünde tam olarak ikna olabilmiş değiliz. Ne ben ne de başkaları ne de vatandaş. Çünkü bu konuda enflasyonla mücadele konusunda kapsamlı bir politikayı hala görebilmiş değiliz. Şu ana kadar yapılanlar makroekonomik istikrarı temin edici ve ülkeye kısa dönemde sermaye girişinin altyapısını yapmaya yönelik tedbirler. Enflasyonla mücadele için gerekli olan tasarrufları biz kamu tarafından göremiyoruz. Özellikle yüksek gelirlere yönelik onların harcamalarını yönlendirmeye yönelik.
Öner Hocam,
Efendim?
göremediğinizi söylediniz ama bugün biz Mehmet Şimşek'in bir kare fotoğrafını gördük internette ve kumpir yediğini, etrafında da kimse olmadığını gördük. Böyle bir tasarrufa gidilmiş olabilir mi diye ve araya bir anekdot olarak düşmek istedim. Tek sanırım şaşadan uzak kareyi yıllar sonra ilk defa Mehmet Şimşek verdi.
Zaten Mehmet Bey'in hani karakteri çok öyle şatafatı seven birisi değil. Ona uygun bir insan değil kendisi benim bildiğim. Yanılıyor olabilirim, hani çok fazla tanımıyorum. Bendeki izlenimi o. Ancak şunu biz görüyoruz ki itibardan tasarruf yapılmıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ve bu ülkenin temsil eden kişidir. Onun belki itibar olarak görüyor yapılan harcamaları ama Sayın Cumhurbaşkanımızın dışında da devletin, bürokrasinin birçok kademesindeki insanlar da benzer harcama davranışlarında bulunuyor. Dolayısıyla bunlara gerek yok yani Türkiye ekonomisinde. Keza aynı şekilde madem vatandaş olarak ben tasarruf yapıyorum, benden zorunlu olarak bir takım kesintiler yapılıyor. O takdirde iktidarın da bir takım harcamalarından, yatırım harcamalarından vazgeçmesi gerekiyor. Ben nasıl bazı harcamalarından vazgeçtim? Bu sene tatil harcamamı buna göre belirledim. Ne bileyim işte eğitim harcamasını ona göre yapacağım. İktidarın da bir takım acil olmayan yatırımlardan tasarruf yapması beklenir. Bu tasarruflar elbette enflasyonla mücadele açısından bir kaynak yaratabileceği gibi ondan çok daha önemlisi bir imaj yaratacak, bir beklenti yaratacak. Yani bu savaşta hepimizin aynı gemide olduğu fikrini kamuoyuna verecek. Sayın Cumhurbaşkanımız ve diğer siyasiler bunu sıkça ifade ediyorlar. Aynı gemi metaforunu kullanıyorlar. Ancak içinde bulunduğumuz dönem itibariyle bizler görüyoruz ki Bizim gemilerle iktidarın ya da iktidar siyasetçilerin bulunduğu gemiler aynı değil. Biz filikalardayız, onlar konforlu yatlarda. Dolayısıyla bunu birleştirmekte fayda var. Hepimiz ya filikada olmalıyız ya da o yatın içine bütün toplumun bütün katmanları kendisine yer bulmalı. Dolayısıyla bunu da acil olarak giderilmesi gerekiyor. Ancak ben bu konuda ümitli değilim. Onu da söyleyeyim Fatma Hanım. Çünkü önümüzde...
Ama hocam, şunu da sormak isterim KKM tamamen bitirmeden önce. KKM ile ilgili alternatif bir hangi enstrümanı önüne koyacaklar? Oradan çıkacak ama tercih etmeyecektir TL'ye dönüşü. Ama bir yandan da şunu görüyoruz ve bazı söylentiler var. Bu söylentilerin en başında da konut, özellikle kamu bankalarına bir baskı mı demeliyiz bilemiyorum. 1.20 civarında bir faizde 15 yıla yayılan konut kredisinin verileceği iddiası da dillendirilmeye başlandı. Bu durumda kamu bankaları bu şekilde devreye girerse özel bankalarda bir şekilde kendisi mevcut olan ya da koruduğu işte müşterisiyle ilgili bir tasarrufa gider mi? Yani bir yandan da bu iddialar ortalıkta dolaşmaya başladı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz aynı zamanda?
Bunu önerenler, bunu dillendirene aferin derim. Yani Türkiye'de her şey normalmiş gibi böyle bir yönteme itibar etmek Türk ekonomisinin intiharı olur benim kanaatimde. Elbette vatandaşın, KKM'deki vatandaşların enflasyon beklentilerini bir şekilde kaygılarını paylaşmak önemlidir. Ancak bunlar yüksek gelir grubundaki insanlardır. Tasarruf yapmış, tasarrufları ellerinde olan insanlardır. Biz zaten bu uygulamayla bu kesimlere önemli miktarda kaynak transferi yaptık. Şimdi siz konut sektöründe yönelik bu teşvikleri aynı geçmişte olduğu gibi 20 yıllık AKP döneminde olduğu gibi yapmaya kalkarsanız o zaman eski taz eski hamam durumuna düşersiniz. Cari açığı arttırırsınız. O cari açığı finanse etmek için de döviz ihtiyacınız giderek daha çok artar. Bu döviz talebi de ister istemez kurlar üzerine etki yaratarak yine aynı noktaya sizi götürür. Çözüm o değildir. Çözüm acı reçete, kemer sıkmadır. Bunun tercümesi ise AKP iktidarının seçimlere rağmen, yani seçimlerdeki koltuk mücadelesine acil olarak onlar için aciliyet teşkil eden koltuk mücadelesini bir tarafa bırakarak Türkiye ekonomisine, vatandaşın gerçek sorunlarına bir kere olsun cevap verecek O politika uygulamaları, gerçek politika uygulamalarını yapabilmektir. Bunun yolu büyümeden fedakarlık yapmaktır. Üzgünüm Fatma Hanım, büyümeden, istihdamdan biraz fedakarlık yapmadan bu acı reçete ve özellikle de kaynak ihtiyacını yüksek gelirliler gruplarında vergileyerek halletmeden bu krizden çıkabilmeniz mümkün değildir. Bunları yapmadığınız takdirde kısa dönemde zaferler elde edebilirsiniz, başarılar elde edebilirsiniz ama unutmayın, sathı müdafaa yoktur. Pardon, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Dolayısıyla sizin anlık olarak kazanacağınız başarılar orta ve uzun vadede başarısızlık olarak karşınıza çıkar. Dolayısıyla AKP bu maliyeti ödemek istemediği için sürekli dar alanda top çeviriyor. Ve bir şekilde bu top çevirirken uyguladığı politikaları da vatandaşı ikna etmeye, inandırmaya çalışıyor. Böyle bir durum yok, inanılacak bir durum yok.
Peki yine önümüzdeki günlerde, 2 gün sonra daha doğrusu, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bir para politika faiz kararı ortaya çıkacak ama Citi Research yine bugün açıklamasında bu KKM ile birlikte özellikle yapılan bir açıklama olduğunu görüyoruz alt metninde ve dolar karşısında, döviz karşısında daha da zayıf bir hale geleceğini ifade ediyor. Şimdi bizim bu dakika itibariyle hala Abdülkadir Selvi'nin yazısından bugün gördüğümüz kademeli olarak artış devam edecek ifadesi var. Ve buradaki faizin aslında önemi kalmadı defalarca dediğimiz NAS politikası devam ederken şimdi önemini ne kadar yükseltirsek değerli hale getiririz ve anlamlı hale getiririz ya da ve sizin beklentiniz özellikle bu KKM'de bankalardan ziyade bir faizle artışla beraber gerçekleşmesi miydi? Yoksa hayır bu yöntem evet doğrudur ama çok az artışlarla bir noktaya kadar gidebilir. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan hala kendi düşüncelerini, biraz önce bahsettiğiniz o ekonomi düşüncelerini yine ortaya çıkarabilir ve onun bir baskısı vardır. Mümkün değildir artış diyor musunuz?
Şimdi ekonomi yönetiminin iyi niyetine inanıyorum. Ama onların imkanları da sınırlı. Duyabiliyorsunuz herhalde, değil mi? Bir sıkıntı var mı?
Evet, duyuyorum. Evet. Hayır, hiçbir sıkıntı yok.
Onların gidebilecekleri, uygulamalarının sınırlarının olduğunu da biliyorum. Dolayısıyla iyi niyet olduğu sürece biz bu ekibi desteklemek zorundayız. Yani benim söylediklerimi Mehmet Bey'in ya da Hafize Gaye Erkan hanımefendinin bilmediğini ben düşünmüyorum. Elbette biliyorlar ama siyasi manada sınırlarının olduğunu da kendileri de biliyorlar. Dolayısıyla bu önümüzdeki Perşembe günkü faiz kararını bana geçen hafta bu tebliğden, genelgeden önce sormuş olsaydınız beklentim yani Arttırmayabilirdi. Sabit de tutabilir falan şeklinde olabilirdi. Ancak pazar günü bu genelgeyi yayınladıktan sonra böyle bir çıkış stratejisinin desteklenebilmesi, güdük kalmaması için para kurulunun faizleri de arttırabileceğini düşünüyorum. Lütfen dikkatlerden kaçırmayalım. Bu para kurulu en son atamalardan sonra yenilenmiş para kuruludur. Yani daha önceki üyeler düşük faiz ve NAS ideolojisinin hareket alanı içerisinde faizleri belirleyen ekip gitti. Onun yerine yeni bir ekip geldi. Dolayısıyla bu ekibin kendi kredibilitesi ve Türkiye ekonomisine bireylere verecekleri imaj açısından bir kere faiz kararını artış yönünde olacağını tahmin ediyorum. Bunun seviyesi elbette bu kadar yüksek bir enflasyonun yaşandığı, Merkez Bankası'nın bile %60'ları telaffuz ettiği bir ortamda elbette daha yüksek oranlarda %20'lerin üzerine çıkacak bir enflasyon oranı, mesela %40'lar civarında bir faiz oranıdır. Ancak gerçekçi olmak gerekiyorsa bu iktidar bloğunda ciddi kırılmalara neden olabileceği için ben 20'nin üzerindeki herhangi bir faize bu ekip için büyük bir başarı olarak değerlendireceğim ve bundan sonraki faiz kararlarına biz bakacağız. Ancak Fatma Hanım, bu kararın bir bütün içerisinde anlam ifade edebilmesi için dediğim gibi enflasyonla mücadelenin sınırlarının çekilmesi gerekiyor. Yani sadece vatandaşın tüketimiyle oynamak, onların işte kredi imkanlarıyla tüketici kredilerini yasaklamakla bu iş yürümez. Devletin de benzer bir davranış içerisinde olması gerekir. Benim korkum şudur. Hafize Hanım en sonki toplantıda aşamalı bir enflasyonla mücadele sürecinden bahsetti. Ancak şunu düşünmek zorundayız iktisatçı olarak. Türkiye ekonomisi aşamalı bir enflasyonla mücadele neticesinde ortaya çıkacak sıkılaştırmaya ne kadar tahammül gösterebilir? Yani firmalarımız krediye erişemeden, bu enflasyonist ortamda krediye erişim önemlidir. Çünkü birçok işletme sermayesini, çalışma sermayesini enflasyona karşı korumakta zorluk çekiyorlar. Dolayısıyla mevcut iş hacmini koruyabilmek için acilen krediye ihtiyaçları var. Dolayısıyla siz bunu zamana yayarsanız insanlara ve işletmelere o zaman aralığı içerisinde işkence yapmış olursunuz. Bu insanlar nereden para bulacak? Nereden bu harcamaları yapacak? Bugün itibariyle sağlam dediğiniz aşırı kaldıraç kullanmamış firmalarda bile ciddi bir sermaye ihtiyacı hasıl olmuştur. Dolayısıyla bu politikanın sürdürülebilirliğinin önündeki en önemli engel budur. O yüzden de bu aşamalı mücadelenin sınırlarının çok daha net bir şekilde çizilmesinin acil olduğunu ben ifade edeyim. Bunu sektör içerisindeki tecrübelerimden ve sanayide gördüklerime dayanarak ifade ediyorum. Sadece bir akademisyen beklentisi veya tahmini değil, şu anda sanayinin içinde bulunduğu durumu dile getirmeye çalışıyorum.
Bir yandan bunu dile getirirken bir yandan da bugün önemli açıklamalar ardı ardına geldi. Kamuda tasarruftan bahsediyoruz ama bir yandan da kamu emekçilerinin haklarını aradığı ve maaşının zam işte 2024 ve 2025 zamları da dahil olmak üzere konuşulduğu bir süreçteyiz. Yarın itibariyle dananın kuyruğunun kopacağını da görüyoruz. Fakat bugün Memur Sen'in Başkanı Yalçın, Sayın Yalçın %70'ten bahsetti ve özellikle de geçmişteki enflasyonla oynanıldığı, yani gerçek rakamların daha yeni yeni tedarik edilebildiği devletten bu ifadeyi kullanmadı ama bu minvalde bir şey söylemeye çalıştı. Şimdi baktığımızda yine Macaristan dönüşü Cumhurbaşkanı Erdoğan ezdirmeyeceklerini enflasyon karşısında, özellikle refah payının vurgusu var memur tarafında. Bunun mümkün olup olamayacağını, şu anki bütçeyi hazırlayan bir ekip var. Bunu ek bütçeyle bir şekilde desteklemeye çalıştılar. Yıl sonuna kadar bahsedilen rakamlar, geçmişe de biraz gittiğimizde hocam, yarısına fit olmuş bir sendikada var tüm oranlara baktığımızda. Siz yarın itibariyle refah payından payını almış ve enflasyona ezdirilmemiş bir rakamla karşılaşacağımızı düşünüyor musunuz? Ve bunun yine bir külfeti olacaktır. Bu noktada neler söylersiniz?
Böyle bir şeye inanmıyorum. Kestirmeden ben cevap vereyim. Hani olursa da iyi bir şey olmuş olabilir. Ama bunu yapabilecek imkanı olduğunu düşünmüyorum iktidarın. Ancak bunları önceden düşünmek gerekiyordu. Türkiye'de siyasetçi önce söylüyor, sonra düşünüyor. Yani ağzına geleni söylüyor, vaatte bulunuyor. Ondan sonra kendi durumuna, gücüne bakmadan sonra böyle can çekişiyor. Sağdan sola işte çare aramaya başlıyor. Bu gerçekçi olmayan siyaset yapma tarzından ülkemiz gibi ülkelere Mahsus bir durum. Bizler elbette biliyoruz Türkiye ekonomisinin bugün içinde bulunduğu sıkıntıları ama biraz önce ifade ettiğim gibi hepimiz aynı gemide değiliz. Aynı gemide olmadığımız zaman da insanlar ister istemez farklı beklentiler içerisinde oluyor ve buna uygun olarak da eylem tarzları belirliyor. Maalesef ben ilgili sendikaya da güvenmiyorum. Sabıkası olan bir sendikadır bu sendika. Türkiye'de genel olarak sendikalar böyledir ve şu anda uygulananın da bir tuluat olduğunu düşünüyorum. Yani kamuoyunun baskılarına karşı bir ön alma, bir direniş gösterme, elinden geleni yapıyormuş gibi davranma pozisyonu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla neticede iki tarafın da bir rakamda anlaşacaklarını düşünüyorum. En azından rıza göstereceklerini düşünüyorum. Çünkü aksini diretebilecek bir kozu yok memur senin elinde. Burada benim açımdan çok daha önemli ve siyasiler açısından da üzeri durulması gereken husus emeklilerin durumu.
Evet.
Çünkü bu en son zamda bir takım emekli gruplara hiç zam yapılmadı. Bir takım yeni yöntemler bulundu. Kök ücret dendi, hücre ücret dendi. Bir yeni duymadığımız tarzda bir hesaplamalar yapıldı. Bilirsiniz hani genelde ücretlerde bir temel ücret vardır. Sonra çeşitli yan haklarla giydirilir ücret ve nihai ücrete ulaştırılır. Aslında kök ücret dedikleri o temel ücret. Şimdi buna dayanarak düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin bugünkü fiyat düzeyinde 7500 lira civarında emekli aylığı alan insanlar var. Cep harçlığı gibi.
Evet.
Bu doğru bir şey değil. Yani ben en ağır söyleyebileceğim ifade bu yanlış, bunun yanlış olduğunu söyleyebilmek, bunun ahlaki olmadığını söyleyebilmek, bunda diretmenin ve hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi yıl sonuna kadar sabır talep etmek bu insanlardan hiç doğru bir şey olmaz. Çünkü bunu istediğiniz zaman bu insanlara karşı bir zulüm yapmış olursunuz. Niyetiniz bu olmasa bile bu fiyat düzeyi ve bu gelir emekli aylıkları insanların zulüm çekmesine neden olur. 7500 liraya büyük şehirlerde hiç kimsenin yaşama imkanı yoktur. Kimseyi biz refah içerisinde yaşasın demiyoruz. Ama bunun da bir sınırı olur. Yani düşük ücretin de bir sınırı olur. Yani 7500 liraya bunu sabitlemiş olmak bana haksızlık gibi geliyor.
Bütçe imkanlarını biliyoruz Fatma Hanım, ancak bir vatandaş olarak şunu da sormak benim hakkım herhalde herkes gibi. Bütçe imkanlarını benim önüme bir kısıt olarak korlarken öteki taraftan kamu özel ortaklığıyla garanti verilen ödemeleri, garanti ödemeleri ilgili müteahhitlere veya şirketlere bir kısıt olarak koymuyorlar.
Evet.
Onlardan bir anlayış istemiyorlar veya KKM ödemeleri benim param değil, sizin paranız değil belki ama bunlar buradan para kazananlar çok yüksek geliri olanlar veya tasarrufu olanlar. Dolayısıyla bu aynı zamanda Türkiye'de ciddi bir servet transferine de neden oluyor ve dikkatinizi çekerim. Biz buradan hiçbir vergi de almıyoruz. Vergisiz kazanç. Bir taraftan vergilendirilmiş kazanç kutsaldır diyoruz. Öteki taraftan bu tip kazançları, buna borsa da dahil, vergilendirmiyoruz. O zaman bu kazançlar kutsal değil. Bize öğretilen şeyler, değerler açısından. Dolayısıyla ben tasarruf yapıyorsam, sizinle aynı gemide oluyorsam o zaman onların gelirlerinin de kutsanmasını istemek benim hakkımdır. Dolayısıyla yapılması gereken nettir, açıktır. Fazla söze gerek yoktur siyasi açıdan.
Valla o kadar iyi özetlediniz ki özellikle emeklilerin hali pürmelalini, üstüne söylenebilecek bir söz yok ama dinlemesi gereken insanlar umarım yetkili olanlar, makam sahibi olanlar duyar, algılar ve gerçekten insani noktadan artık bakabilme cesaretini de gösterir. Ama o bir yandan bunu göstermezken ya da yıl sonunu hedeflerken orada sanırım biraz da muhalefetin varlığının eksikliği diyelim, varlığı demeyelim de eksikliğiyle daha rahat hareket ediyorlarmış gibi bir görüntüde, bir tabloda var maalesef seçimden bu yana. Bugün yayına katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Çok keyifli, dolu bir yayın oldu.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, başarılar dilerim.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoşça kalın.
Değerli arkadaşlar, bugün yayına katkı sunan herkese çok çok teşekkür ederim. Gördüm desteklerinizi. Sağ olun. Dediğim gibi hafta içerisinde 20 dakikayı mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum. Hafta burada soranlar olmuştu. Onlar da eğer buradaysa cevap vermiş olayım hızlı bir şekilde. Sabah yayınlarımızı artık tamamladık. Hafta içi özellikle akşam saat 8'de aldım. 8.30'tu 8'e aldım. Yayınlarla devam ediyorum. Bazı arkadaşlarımızı uzun zamandır görmüyordum. Onlar notlarını düşmüşler. Kiminin bir yakını rahatsızlanmış, kimi bir can kaybı, bir yakınını kaybetmiş. Hepsine çok çok geçmiş olsun diyorum. Farkındayım, yokluğunuzu hissediyorum, merak etmeyin.
Ve arada da kendinizle ilgili bilgileri de bana kanal içerisinden, yorumdan paylaştığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün katkı sunan herkese çok sağ olun, çok teşekkür edeyim. Yarın önemli gün ve malum memurun alacağı zam belirlenecek. 2024-2025'te dahil olmak üzere ve sonrasında 24'te de 24 Ağustos'ta da Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Onu da göreceğiz. Umarım attıkları taş ürküttükleri kuşa değecektir. Çünkü darboğazda olan sadece vatandaş olmamalı, emekli olmamalı. Bunu konuşmamız gerekiyor. Birileri hocamızın söylediği gibi artık bedel ödüyor olması gerekir ve onlar da kaymak tabaka. Elbette geçtiğimiz günlerde bir raporda açıklandı. O raporun detayında ne vardı? %5'i ülkedeki mevcut gelirin çok hatırı sayılır bir kısmını aldığını, %95'in gelirine eşit olduğunu ya da böyle söylemek daha doğru olacak. %5'in gelir kaynağı %95 ile aynı kazancı. O zaman bir adaletsizlik var. O zaman bu adaletsizlik için maalesef demin söylediğim gibi muhalefet yok. Muhalefet yoksa da bu dengesizliği ortadan kaldıracak halkın örgütlü gücü de yok anlamına geliyor. Sendikaların da durumunu biliyorsunuz zaten. Bugün de eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik iyi akşamlar. Yarın olduğu takdirde yine duyurusunu hem Twitter'dan hem de daha öncesinden aktaracağım. Roz Cemre, sabah haberi akşam mı olacak? Hayır, sadece 20 dakika olacak. Ama 20 dakikanın da şu Eylül gibi belki formatında bir değişiklik yapabilirim. Orada da böyle öne çıkan haberleri konuşabiliriz. Ahmet Bey'i görmemezlik etmeyeyim, geldi son dakika, iyi akşamlar dedi. Yayın bitti. Yayını biraz baştan alıp izleyeceksiniz. Çok çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.